Eğer hayatınız boyunca kaldığınız en tuhaf ve utanç verici durumların kimse tarafından bilinmeyeceğini sanıyorsanız bir daha düşünün deriz. Dünya genelinde milyonlarca gizli kamera bulunuyor ve bugünkü videomuzda sizlere bu kameralara yakalanan en tuhaf ve komik görüntüleri derledik. Sonuna kadar izleyin. Belki tanıdık bir yüzle karşılaşırsınız. Ancak öncesinde abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ah, ne de tatlı bir görüntü değil mi? Adam köpeğini kucaklıyor ve birlikte eve gidiyorlar. Yani umalım ki köpek adamın olsun. Yoksa o kadar da tatlı bir görüntü olmayacaktır. Eğer birlikte tuvalete giden kızlara ne olduğunu merak ediyorsanız, buyurun efendim. Bad Santa filmini izlediniz mi? Bu karakteri hatırlıyorsunuzdur o zaman. İşte kendisi akşam evine bu şekilde gidiyor. Ya da gidemiyor. Nahoş karşılaşmalar da var tabi. Noel Baba, Konyalı diyorlar. Ona ne diyorsunuz? Domuz kardeşimiz delirmiş durumda. İyi ki bir noodle söyledik aga. Nerede benim siparişim? Bu arkadaşımızın otobüse binmesi gerekiyor ancak yanında maskesi yok. O da böyle bir hareket yapıyor. Aman düşmese bari. Yani bu görüntülere bir açıklama yapma gereği duymuyoruz. Etval'in ortasında bir hediye bırakan kadın geldi aklımıza da neyse. Paralel evrende futbol böyle bir şey demek ki. Bu kızın başı belada ancak hizmetli abla onu kurtarmaya çalışıyor gibi. Ah, faraşı içeride unutmuş meğer. Tamam tamam bir şey yok. Geçelim. Ehliyeti henüz alıp park etme işini fazla ciddiye alırken biz... Bu yılın Darwin ödülü de bu abimize gidiyor. Bu arkadaşımıza görüşme esnasında esnek olup olmadığı sorulmuş. Bizimki de durur mu? İşe yaramış mıdır dersiniz? Gerçek bir Rus erkeğinin öfkeli eşiyle barışmak için yapması gerekenler. Rusya esintisini bu kadar hissettiğiniz bir video daha olmamıştı değil mi? Bu arkadaşımız da eşiyle tartışmış ve evden kovulmuş. Ancak içerisinde bulunduğu zorlu şartlarla baş etmeyi de gayet iyi biliyor. Oh, iyice keselen bakalım.
2020'nin başında hepimiz böyleydik. Ancak bu arkadaşımız dezenfektan kullanımını biraz abartıyor gibi. Harika roket kardeşim. Pazartesi günü gel NASA'da işe başla. Bekçi köpeğini anladık da daha önce bir bekçi kaktüsü görmemiştik. Lanetli evler konulu korku filmleri neden mi Rusya'da çekilmiyor? Bu merdivenle başa çıkmak için hayalet avcılarını devreye sokmaya gerek yok. Ne güzel dönüyor baksanıza. Muhtemelen akşamları part-time Beyblade'lik yapıyor. Yanan evdeki köpek miminin sulu versiyonunu görmek ister misiniz? Bu arkadaşa bir bakın o zaman. Sakinliğin bu kadarı. Kaza yapan bu araçtaki tekerler diğer araca öyle bir çarpıyor ki şoför sanki eğimek açmış gibi. Bu arkadaşımız tam da bir hatıra fotoğrafı çekmeye çalışıyordu ki belasını buldu. Hanımefendinin eline koluna sağlık. İki kız arkadaş gözlerine aynı barmeni kestirdiğinde olanlar. Oynatalım bakalım. Açken sen sen değilsin derler ya, işte aynı o hesap. Birkaç ablamız havuz partisi veriyor gibi. Ancak bir kangurunun partiye katılmak istemesiyle işler karışıyor. Kaçamayıp havuza atlamayı seçen ablamızı tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Tekme atanı gördük de tekmeyle şaplak atanı da daha önce görmemiştik. Bizim videolardan biri milyon izlendiği zaman verdiğimiz tepki tam olarak böyle oluyor. Hey aman kimseye söylemeyin. Yılana baksanıza, bisiklete smackdown yapıyor adeta. Bizim arkadaşlar da epey korkmuş gibi. Relax olun kanka, onun derdi bisikletle. Karga mafyası diye bir şey duydunuz mu? İşte bu şekilde iş yapıyorlar. Muhtemelen sonrasında yemeği bölüşmüşlerdir. Hangisine gülelim bilemedik. Standın elektrikli araca takılmasına mı yoksa tekerlekleri olup yol boyunca aracı takip etmesine mi? Amerika'da olsa hapisten kaçmak için plan yapmanız gerekir. Görünüşe göre Rusya'da sadece pantolonunuzu feda etmeniz yetiyor. Bu kız kaldırımın ortasında durmuş beyaz atlı prensini bekliyordu ki evren onu standartlarını düşürmesi konusunda uyardı. Pazartesi günü geldiğinde biz de bu abimiz gibi oluyoruz. Bu arada Konyalı olanlar ayrıntıyı fark etti bile. İşte gerçek bir kaleci böyle olur. Jübileden sonra bile panter maşallah.
Gerçekten mi? Kapalı spor salonunda gülle atıyorsun ha? Öde bakalım hepsini. Gelin bir de telefonu hızlıca çıkararak değişik olayları vaktinde kaydetmeyi başaran insanların çektiklerine bakalım. Arkadaşını söyle bana, kim olduğunu söyleyeyim sana demişler. Belli ki bu kedi bir at, bu at da bir kedi o zaman. Şu tatlı karaca sürüsü muhtemelen bugün göreceğiniz en tatlı şey olabilir. Tiplere baksana. Ancak koç sürüsü için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Koçlar kendi başlarına tatlı hayvanlar olsalar da sürü halindeyken daha çok yok edilemez bir ordu gibi duruyorlar. Köpek sahiplerinin köpeklerine adeta aşık olduğu aşikar. Ancak bu hepsinin köpeği yürüyüşe çıkarmaktan hoşlandığı anlamına gelmiyor. Bu duruma yaratıcı çözüm bulanlar da var tabii. Japonya, Tokyo Olimpiyatlarında sergilediği bu gösteriyle teknoloji alanında ne denli ayrı bir konumda olduğunu tüm dünyaya bir kez daha gösterdi. Şehir sokaklarındaki üç boyutlu yansıtmalara da bir bakın. Japonlar bile şaşırmış gibi. Sizce bu arkadaşımız bu haldeyken ters dönen botu düze çevirebilir mi? Hem de nasıl çevirir? Ancak içimizden bir ses bunun tesadüf olmadığını ve abinin bu iş için alıştırma yaptığını söylüyor. Eğer iyi bir köpeğiniz varsa o zaman fazladan bir uzvunuz var demektir. Baksanıza, önce duş başlığını sonra da fön makinesini tutuyor. Tatlım ya. Eğer daha önce kanlı canlı bir pirana görmediyseniz burayı iyi izleyin. Bu görüntüler piranaların şakaya gelmeyeceğinin kanıtı niteliğinde. Tırtılların yüksek seslerden korktuğunu biliyor muydunuz? Yani pek korkuyormuş gibi değiller değil mi? Daha çok ritim tutuyorlar gibi duruyorlar.